Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bu videoda sana telefonda kullandığımız WhatsApp uygulamasını bilgisayarda nasıl kullanabiliriz onu göstereceğim. Bunun için öncelikle tarayıcımızı açtıktan sonra Google arama satırına WhatsApp Web yazalım. WhatsApp'ın kendi sitesini seçelim. Karşımıza böyle bir kare kod çıktı. Şimdi telefonumuzu alalım ve telefona geçiyoruz. Telefonumuzdaki WhatsApp uygulamasını açalım. Burada internete bağlı olmamız gerekiyor. Sağ üst köşede bulunan üç nokta üst üste simgesine tıklayalım. Burada bir menü açıldı. Bu menüden de WhatsApp Web'i seçelim. WhatsApp'ımız bilgisayarımıza aktarıldı. Telefonumuzdaki WhatsApp'ı bilgisayarımıza aktarmış olduk. Bir açıklama yapmak istiyorum. Videolarda genelde sesimde bir pürüz olabiliyor. Kekeleme, e, kelimeleri yuvarlama veya kelimeleri yutma, hızlı konuşma, yavaş konuşma, sesimin yükselip alçalması, ani yükselme alçalmalar, bazı kelimelerimin anlaşılamaması, konuşmamdaki bu bozukluklar tamamen rahatsızlığımla alakalı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.